Yeryüzündeki tüm varlıklara can veren, her birine yaşamaları için türlü olanakları nimet olarak sunan ve bunun için türlü donanımlar var eden Yüce Allah'tır. Bu nimetlerle sürekli karşılaşan insanın yapması gerekense Rabbimizin üzerimizdeki rahmetini ve nimetini düşünüp ona yönelmektir. İncelediğiniz hemen her yer, gökte uçan veya denizin derinliklerinde yaşayan birbirinden kompleks ve farklı canlılarla doludur. Bunların bizlerden ve birbirlerinden farklı yaratılmaları, farklı alemlerde farklı güzellikler ve eserler yaratan Allah'ın hikmetidir. Câsiye Suresi 4. ayetinde sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir kavim için ayetler vardır.